Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bitenler videosu çekmek istedim. Ee, biten birkaç tane ürünlerim var. İçinde beğendiğim, beğenmediğim var. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. İlk olarak Restorex'ten başlayacağım. E, Restorex'i hiç sevmedim. E, sözde kuru ve yıpranmış saçlar için, aynen yıpranmış saçlar için. Fakat saç tip, saç tiplerimde çok fazla bir e, acı yap bıraktı. Neden bilmiyorum, bir batma gibi bir acı bıraktı. Onun haricinde kepeklenme yaptı ve e, o kepeklenmeden sonra hemen şur şuraya kadar kullanabildim birkaç kullanımlık. Onun gerisini hemen böyle bir temizlik ya da başka bir şeyde kullandım. Hiç beğenmedim. Gerçekten e, buna verilecek para bence boş. Şöyle söyleyeyim, e, çok fazla övüldü ama bende öyle bir etki olmadı. Hani övülebilecek bir etki olmadı. Bu yüzden Restorex'i bir daha alabileceğimi hiç zannetmiyorum. Bir diğer ürünüm de Miniso'dan şöyle bir göz maskesi almıştım arkadaşlar ve e, çok ilgimi de çekti. Hatta birkaç tane de story'de gördüm. E, denemek için de ben de aldım. Miniso'da biliyorsunuz arkadaşlar bütün ürünlerde e, Marvel desenli veyahut da çizgi film karakter desenleri oluyor. Ben de tercihimi Kaptan Amerika'da <laughs> yana yaptım ve gerçekten çok da güzel bir e, göz maskesi. Şimdi nasıl bir göz maskesi olduğunu anlatacağım. Burada, bu kısımlardan kulağınıza geçiriyorsunuz ve sabaha kadar bu şekilde gözünüzde kalıyor. İçerisinde şöyle ısıtıcı jelleri var. Her iki e, göz içinde ayrı ayrı ısıtıcı jel kısımları var. Ve sabaha kadar gerçekten ısınıp e, göz altındaki torbalara iyi geliyor. Benim çok fazla göz, gözaltı torbam var ve e, genelde uykusuzluktan kaynaklı oluyor. Bunun sayesinde gerçekten azalma oldu ve e, şu an bir kutu almıştım. İki tanesini kullandım. Bittikten sonra gerçekten tekrardan yenisini alacağım. Çok iyi geliyor. Eğer gözaltı torbanız varsa mutlaka buna bir şans verin. Gerçekten çok iyi bir ürün. Ben çok severek kullandım. Bir diğer ürünümüz de e, Diadermine'nin bu yüz yıkama jeli. Hiç sevmedim. dört liraya almıştım bir e, alışverişim sırasında, neden bilmiyorum. Kampanyalıymış, dört T L'ydi. Ben de denemek istemiştim. Kuru ve hassas ciltler için aldım kendi cilt tipime göre. Ve gerçekten hiç güzel değil. Asla güzel değil. Ve e, açıkçası verdim o dört T L'ye bile acıdım. Ne temizliyor, e, ne cildi nemlendiriyor, ne de e, kendi üzerinde yazan özellikleri, etkileri sağlıyor. E, bunu kullandıktan sonra ardından tonikle üzerinden geçiyorum. Ve e, pamuğun üzerindeki o kirleri sizlere göstersem gerçekten şok olursunuz.
Bilmiyorum, çoğu kişi çok övüyor, çok iyi temizliyor diyor. Fakat bende hiçbir etkisi yok. Bir bende mi sorun var yoksa bu ürünlerde mi sorun var? Ben de anlamış değilim. Gerçekten ciddi anlamda bir temizlik sağladığını düşünmüyorum. Ee, bu yüzden de buna verdiğim paraya bile acıyorum. Siz denemek için bir fırsat verebilirsiniz. Belki dediğim gibi bende etkisi olmayıp sizde olabilir. Ama ben kendimde hiçbir etkisini görmedim. Bir diğer ürünüm de Clinique'in bu I D kremi. Bunu Sephora alışverişim sırasında üç tane test ürünü vermişlerdi bu şekilde. Ve gerçekten çok memnun kaldım. Clinique'in ben yetmiş iki saat e, nem veren Master Search kremini kullanıyordum. Ve çok da iyiydi. Aynı şekilde bu kreme de kremi de çok sevdim ve mutlaka bunu da orijinal boyunu alacağım. Gün içinde yoğun bir nem veriyor. Asla bir ciltte kuruma yok. Özellikle kış aylarında gerçekten e, kuru ciltler için çok ideal bir krem olduğunu söyleyebilirim. Ben çok sevdim. Orijinal boyunu da mutlaka tekrar alacağım. Bir diğer ürünüm de Le Petit Marché'nin bu duş jeli. E, Akdeniz çilekli olanı bendeki ve çok severek kullandığım bir ürün. Bittikçe de yenisini alıyorum ve hatta e, üç dört tane de stoğum var elimde. Dediğim gibi bittikçe de o stoğu da yeniliyorum. Her indirime girdiğinde de özellikle. Cildimi asla kurutmuyor. Çok güzel temizliyor ve kokusu şahane. Mutlaka e, cildimi çok kurutuyor. Bir türlü duş jeli bulamadım. Kendi cildime uygun bir duş jeli bulamadım diyorsanız mutlaka buna bir fırsat verin. Gerçekten çok güzel bir duş jeli. Asla kurutma sağlamıyor. Gelelim Garnier'in hiç sevmediğim bu kremine. Hyaluronik asit içeren aloe vera jeli arkadaşlar. Ve e, galiba büyük ihtimalle hyaluronik asit bana çok iyi gelmiyor hassas cildim olduğu için. Bunu her kullandığımda cildim yanıyormuş gibi böyle bir e, karıncalanma oluyordu ve onun haricinde de kıpkırmızı bir hale dönüyordu cildim. Sürdüğünüz saniyeden itibaren bu arada ve artık hassasiyetimi daha da arttırmaya başladı. Bunu da kullanmayı bıraktım. Gerçekten çok kötü bir e, krem diyebilirim. Yani çoğu kişiye iyi geliyor ama bana iyi gelmedi. Nemlendirmesi çok iyi. Onda sıkıntım yok. Yaz ayında da çok güzel gidiyor. Fakat e, bana iyi gelmedi. Öyle söyleyeyim. Etki olarak bana iyi gelmedi. Büyük ihtimalle hyaluronik asitten kaynaklanan bir sorun ama bana iyi gelmedi maalesef. Bir diğer ürünüm de Sephora'nın bu kağıt maskesi. Bendeki kokonatlı. Ben bunu çok seviyorum. Sebebi de şu, hassas ciltler için çok güzel geliyor. Ve e, bu kokonatlı serinin seti yapılmış. üç tanesi yirmi beş liraya bazen düşüyor. altı aydan altı aya biliyorsunuz Sephora'da indirim oluyor. üç tanesi yirmi beş liraya düştüğü de oluyor. Ben bunu e, o set indirime düştüğü zaman iki üç tane alarak değerlendiriyorum. Gerçekten her bittiğinde sürekli aldığım bir ürün ve çok da güzel, severek kullandığım bir ürün. Yoğun bir nem veriyor. Hassas ciltlerde çok iyi bir yatıştırma sağlıyor. Kokusu da çok güzel ve hiçbir zaman da e, Bu maskeyle ilgili bir sorun yaşamadım. Bir diğer ürünüm de Yves Rocher'in bu vücut sütü. Yves Rocher'in çok fazla ürünlerini sevemiyorum. Yani bazılarını sevdim, çok güzel. Ama genel olarak full hepsini sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, bu vücut sütünü her bittiğinde al, alıyorum. Bir shea butter'lıyı kullanıyorum bu elimdeki. Bir de aloe veralı olanı kullanıyorum. Aloe veralı da çok güzel ama shea butter'lı aloe veralıya oranla daha iyi. Ee, misal bu akşam sürdüm diyelim. Ertesi akşamına kadar çok fazla yoğun bir nem veriyor. O yönünü çok seviyorum ve e, her bittiğinde sürekli sürekli aldığım bir ürün. Siz de eğer kuru bir cildiniz varsa vücut sütü olarak e, iyi nemlendirsin istiyorsanız buna bir bakmanızı tavsiye ederim. Ben de dediğim gibi her bittiğinde tekrar tekrar alıyorum. Bir diğer ürünüm de Garnier'in bu erkek deodorantı. Ben bunun hem sprey versiyonunu hem de e, böyle roll-on versiyonunu kullanıyorum. Çok da severek kullandığım bir ürün. E, ve Garnier bunu yeni çıkardı bu arada. Biliyorsunuz Garnier'in erkek ürünleri yoktu ve sonunda artık çıkardı. Çok da e, heyecanla gittim aldım diyebilirim. Bunu aldıktan sonra Garnier'den bir kargo aldım ve e, o kargoyu da markalardan gelenler videomda paylaştım sizlerle. Eğer o videomu hala izlemediyseniz yukarıda çıkacak kartça tıklayarak e, videomu izleyebilirsiniz. Gerçekten orada da çok güzel markalardan gelen ürünler vardı. E, bundan dediğim gibi bittikçe sürekli alıyorum. Hem sprey versiyonu hem de roll-on versiyonu çok kullanıyorum. E, ciltte hiç kurutma yapmıyor. Koltuk altına hiç kurutma yapmıyor. Kararma yapmıyor. Ve kokusu çok güzel. Bendeki arındırıcı etki. Ben şu ana kadar sadece bu seriyi kullandım. Gerçekten çok güzel. Ama birkaç tane daha serisi var. Onlara da bakabilirsiniz. Fakat e, benim favorim bu arındırıcı etki. Hiçbir zamanda e, şey üç ay boyunca kullandım. üç ay boyunca da hiçbir et, e, zararını görmedim. Gelelim bir diğer sevmediğim ürüne. Bu da Oral-B'nin diş macunu. Oral-B'nin ben orijinal boyunu da kullandım. Bu e, tester boyu, deneme boyuydu. E, gerçekten çok kötü. Diş etimde benim çok fazla bir hassasiyet yarattı. Diş eti kanamamı arttırdı. Hiçbir şekilde e, sevmedim. Zaten diş etimde sorun var ve bunu kullanmaya başladıktan sonra o sorun iki kat daha artmaya başladı. O yüzden Oral-B'nin diş macunlarını asla sevmedim. Ee, çok fazla sevildi, çok fazla övüldü ama gerçekten e, benim kendim bende bıraktığı etkiye bakarsam bence çok fazla sevilecek bir ürün değil. Çünkü bende gerçekten ciddi anlamda diş eti sorunu yarattı. İçerisinde ne var bilmiyorum. Hani ne, hangisi dokundu bilmiyorum. Diş etimde yoğun bir kanama yarattı. Bunu da hiç böyle bu şekilde direkt çöpe atacağım. Dolu hala için. Çünkü e, gerçekten kullanılabilecek bir ürün değil. Bir diğer ürün de Pureline'ın bu duş jeli arkadaşlar. Bunu ben dene bunu sayesinde keşfettim. Fakat Yani keşfettiğime de mutlu olmadım açıkçası. Portakal kokulu sözde ama asla bir portakal kokusu yok. E, cildi çok kötü kurutuyor. Yani ben de yaratan, yaratan etkiyi sayıyorum. Yani başkasına farklı yarat etki verebilir ama bendeki etkilerini sayıyorum sizlere. Cildimi çok kötü kurutuyor. Hatta bir resim atmıştım. Eğer duruyorsa sağa sola bir şekilde e, bulabilirsem sizlerle paylaşırım. Şu omuz kısımlarım özellikle ve kıpkırmızı oldu. Kaşınmaya başladı. Pul pul ve derilerim kalkmaya başladı. O yüzden de hiç sevmedim ve orijinal boyunda asla almayacağım. İyi ki de böyle bir e, deneme boyları falan oluyor da öyle bir şekilde o şekilde deniyoruz da hiç olmazsa e, hani bize yaratılan etki, bize verdiği etkiyi görüyoruz. Yoksa gidip büyük boyunu alıp boşu boşuna e, para verip kullanmadan atacaktım. Yani öyle söyleyeyim size. Bence çok iyi oluyor. Sıradaki ürünüm de Herbederm'in bu serumu arkadaşlar çok severek kullandım. Gözenek karşıtı serumu. C vitaminini şu an kullanıyorum ama onu çok fazla sevemedim. Hani güzel fakat çok fazla sevemedim. Bu gözenek karşıtını sevmemin sebebi gözenekle küçülttüğünü söyleyemem. Hani tamam birazcık etkisi oldu fakat tam anlamıyla gözenekleri küçülttüğünü söyleyemem. Bu ürünü sevmemin sebebi şu, düzenli kullanımda cildimin çok fazla pürüzsüz olduğunu gördüm. Bunun sayesinde olduğunu da hissettim. Ve e, gözeneklerde dediğim gibi çok fazla etkisi yok. Ama e, pürüzsüzlük konusunda gerçekten çok iyi. Mutlaka indirime girdiğinde yenisini de alacağım. Sıradaki ürünüm Herbederm'in bu göz kremi arkadaşlar. Gözaltı morluklarına ve gözaltı torbalarına çok iyi geldiğini söylüyor. Morlum, gözaltı morluğum olmadığı için ona bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat gözaltı torbalarıma gerçekten çok iyi geldi. Düzenli kullanımda ciddi anlamda e, gözaltı torbalarımın e, yok olduğunu gördüm. Hatta bunu ben soğuk etki olarak kullanıyorum. Dolaba bırakıyorum. Soğuk olarak kullanıyorum. Çok, o zaman daha da etkisi artıyor. E, ve şu an kaç T L'ydi? elli T L mi gibi bir fiyatı vardı. Öyle bir şeydi galiba, bilmiyorum. İndirime girdiğinde mutlaka alacağım. Şu an gerçekten çok pahalı bir krem. Ama e, etkisine bakarsak fiyat olarak bence makul bir fiyat ama dediğim gibi çok pahalı. Son ürünüm de Origins'in bu Ginseng serisi arkadaşlar. Bunun bir de yüz yıkama jeli var. O da arkamda henüz bitmedi. Gerçekten o kadar iyi ki, bereketli bir ürün ki az bir miktar alıyorsunuz. Bütün yüzünüze yetiyor diyebilirim. Peeling etkili o da. O da çok severek kullandığım bir ürün. Bunlara yorumlayacak olursam ilk başta göz kremiyle başlamak istiyorum. Göz kremi gerçekten çok e, berbat bir ürün dedim ilk başlarda, öyle söyledim. Çünkü gerçekten etkisi yoktu. Ne nemlendiriyordu ne bir etki gösteriyordu falan. Ama e, tuhaf bir şekilde düzenli kullanmaya devam ettiğinizde Bu son bitimine doğru gerçekten bittiğine pişman ol, bittiğine çok üzüldüğüm, keşke bitmeseydi, keşke yenisini alabilsem dediğim bir ürün. Ee, göz altını çok fazla yoğun nemlendirdiğini hissettim. Onun haricinde göz çevremde çok fazla aydınlık sağladığını hissettim. O yönünü çok sevdim. İlk başta birazcık ön yargıyla yaklaştım fakat gerçekten çok severek kullandığım bir göz kremi oldu. Eğer bir daha bu set indirime girerse mutlaka tekrardan alacağım. Bir diğer ürünüm de Origins'in bu yüz kremi. Yüz kremi çok severek kullandım diyebilirim. Eğer benim gibi karma ve yağlı ciltleriniz varsa ve özellikle burun kısmına çok fazla yağlanmanız varsa bu krem gerçekten çok iyi geliyor. Ee, özellikle yaz aylarında misal çok iyi kullanabileceğiniz hem hafif hem de e, yağlanmanızı azaltan çok iyi bir krem. Hem cildinizin P H'ını dengeliyor hem de cildinizin yağlanmamasını sağlıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Misal bunu uyguladıktan sonra gün içinde böyle yüzünüze baktığınızda sanki daha yeni temizlemişsiniz gibi bir hissiyat veriyor. Ve e, gün içinde yani cildinizin ışıltısını dışarıya vuruyor diyebilirim. Gerçekten çok severek kullandığım bir ürün. Mutlaka indirime girerse yenisini alacağım bir seri. Eğer yağlı bir cildiniz varsa Ginseng serisi gerçekten ciddi anlamda çok iyi geliyor. Bugünkü videom bu şekildeydi. Biten ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. İçlerinde beğendiklerim ve beğenmediklerim var. Alışveriş yaparken sizlere de birazcık fikir olsun istedim. Bu video çekmemdeki amaç buydu aslında. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.